En sağlamı taş gibi olan, sütun gibi olan. Ben yardım istedim. Ersin Turan hocam da cerrahiden yardıma koştu. İptal edilebilir. Ebru Taştekin hocamızdan, patoloji hocamızdan yardım alıyorum. Arkadaşlarım merhaba, ben Doktor Sezgi. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. 2024 Ağustos'undaki fizyoloji sorularına şöyle bir göz atacağız. Ve TUS'tan tam bir gün önce çekimlerini bitirmiş olduğum fizyoloji derslerinden soruları nasıl yakaladık, bunları sizinle paylaşacağım. Sorular bana kalırsa ya çok kolaydı ya da bir iki tane çok zor soru vardı. İlk soru kolay sorulardan bir tanesiydi. Ara filaman olan lamin hangi hücrede bulunmaz diyordu. Şu tablomuzda belirtmiştik ama ben bu sefer hiç yorulmayacağım. Verelim videoyu, gelsin şimdi. Hücre iskeletine geldim. Şimdi arkadaşlarım şu şekillere dikkatli bakmanı istiyorum. Ki bundan sonra kitabın boyunca hep bu şekiller bir yerlerde karşına çıkacaklar. Orta boy sana bir şey vereyim. Ara filaman. En sağlamı taş gibi olan, sütun gibi olan budur. Hücreyi ayakta tutan. Eğer en sağlam bir şey yapmak istiyorsan bunu kullanacaksın. Bu niye bayrak bir de? Ondan bahsedelim. Bu çünkü her hücrede mesela farklı bir yapıda oluyor bunlar. İşte epidermiste keratin, işte kasta desmin şeklinde. Yani hücrenin marker, belirteci olarak görev yapıyor. Ama bir de çekirdekte de var bundan bir tane, iç zarında. Ne diyebilirsin? Lamin demek ki hücreye özgü değil. Her hücrede eritrosit dışında çekirdek olduğu için her hücrenin çekirdeğinde lamin var demektir. Sonraki soru hiyalin kıkırdak ara maddesinde bulunmayanı soruyordu. Bir sürü bunun için tablolar var. Kollajenler, glikozaminoglikanlar vesaire. Ama şıklardan bir tanesi kristalin kasta bulunan ısı şok proteiniydi. Boyu değişen yapılarımı hücre zarına, hücre dışındaki güzel kollajen elemanlarına gücü iletmem lazım, stabilize etmem lazım. Bu yüzden miyofibrilleri de alıp hücre zarına bağlıyorum. Hatta hücre dışı matrix elemanlarına bağlıyorum. Hatırlıyorsundur, şu benim sütunlarım neydi? Sütunum ara filamandı. Burası kas olduğuna göre bunların ismi desmindi. Desminler geliyor, miyofibrilleri böyle çepeçevre sarıp hücre dışı komponente bağlıyor, stabilize ediyor. Desmin bunu yaparken üzerinde bazı ısı şok proteinleri var. Plektin ve kristalin gibi. Benim TUS derslerinde özellikle de fizyolojide ana mantalitem şu şekilde. Eğer bir konu başka bir ders içinde çok daha ayrıntılı işleniyorsa ve o konunun uzmanı asıl başkalarıysa ben o işe pek girmeyi mantıklı bulmuyorum. Bir de benim kitabımda fazlalık olmasın. Bir de benden dinleyin triplerine girmeyeyim. O konuyla ilgili soru gelirse de o soruyu zaten diğer derslerden çok güzel cevaplarsın. 16. soru lökotrienleri soruyordu. Bu soruyu çözmek için o yüzden Ebru Taştekin hocamızdan, patoloji hocamızdan yardım alıyorum. Hocam bunu sizden dinlesek olur mu?
Ya yeniden sentezlenirler ya da zaten hücrede var iken salınırlar. Granüllerde bulunan ve ihtiyaç halinde salınan hücre kaynaklı medyatörler histamin ve serotonin. Yeniden salınanlar ise prostaglandinler, lökotrenler, PAF,
Ben yardım istedim. Ersin Turan hocam da cerrahiden yardıma koştu. Ersin hocam da bunu vurgulamış. Onu da koyuyorum buraya.
Bu ailenin en önemlisi sitokinler. Sitokinler depolanmazlar. Birinci şık bir sorunun kesinlikle size sorulacak şıkkı.
17. soru herhangi bir TUS kitabında çok rahatça bulacağımız en kolay bilgilerden ikinci faringeal arkın sinirini soruyor. Ama yukarı tarafta benim şurada bazı arkuslarım var. Buna faringeal boyundaki arkuslar diyorum. Ve bunların her birinin bir siniri var. Neydi? 5, 7, 9, 10. 1. 2. 3. 4. faringeal arkusun sinirleri. İkinci hyoid arkım siniri 7. sinir. 18. soru bize kan retina bariyerini kim yapar diyordu. Bu da hemen hemen her kitapta yakalanacak bir soruydu zaten. Onun da videosunu hemen koyalım. Retinaya gelelim. Retinanın en dış tabakası neydi? Retina pigment epiteli, burada da siyah çizmişiz. Burada kan retina bariyeri bulunmakta. 19. soru katekolaminler adrenal bezin neresinden sentezlenir diyor. Bu da fazla kolaya kaçmış bir soruydu. Medulla'dan adrenalinin, noradrenalinin yanında kromagrinin A, ATP ve opioidler de salınıyor. Şimdi gelelim buradan tekrar edelim. Ben aslında şu şekilden özellikle şu öpücüğü bekliyorum. 20. sorumuzda tuba uterus vajeni vermiş. Hangilerinde tek katlı kolumnar epitel, prizmatik epitel vardır demiş. Biz biliyoruz ki travma varsa orada çok katlı epitel vardır. Sana hep soru geliyor. Tek katlı epitel nerede bulunur? Kübik olanı nerede bulunur? Yassı olanı nerede bulunur? İlk önce genel bir şemayı çizelim. Ben tek katlı epitelim ve nasıl olabiliyorum? Yassı, kübik ya da prizmatik olabiliyorum. Neye göre değişiyor? Nerede neyi kullanayım? Eğer bir yerde madde geçişi olacaksa, misal alveoller. Burada ne kullanmam gerekiyor? Benim yassı kullanmam gerekiyor. Yassı olsun. Şimdi asıl iki yıldızımı nereye koyayım? Bir de bunun kinosilyumlu olanı var. Nerede var hocam? Uterusta, tubada, küçük bronşlarda, ductus efferens'te. Çok katlı yassı epitel. Bana nerede lazım olur? Eğer ben bir yere sürtünüyorsam, dış ortamla çok böyle maruziyetim varsa, darbe alıyorsam, mesela neresi? Deri gibi, ağız gibi sürekli ağzıma bir şeyler alıyorum. O sert damak, diş eti vesaire, özefagus, vajina, korneanın dışı, bunlar sürekli dışarıdan sürtünmeye maruz kalan yerler. Geldik 21. soruya ve beni de ilk gördüğümde üzen soruya. Samimiyetle size söyleyebilirim ki bu soruya net bir referansım yoktu kitapta. Şu kırmızı yerleri de soruyu gördükten sonra kitaba ekledim. Ancak soruya sonradan baktım. Hatta bugün Hacettepe'den bir hocamla da konuştum. Aa evet, ne kadar zor bir soru, ne kadar uç bir soru dedi. Sonra Boron'a baktım. Düz kas chapter'ında en azından Boron bile, bizim en kallavi kitabımız bile bu soruyu yakalayamamıştı. Biraz üzüntüm hafifledi. Hatta soruya tekrar baktığımda şunu gördüm. Şıklardan aslında soru yapılabiliyormuş.
Şıkların hepsi kasılmayla ilgili, bir tanesi gevşemeyle ilgili. Soruda diyor ki düz kasta siklik AMP artışının sonucunda hangisi olur? Bir kere en başta siklik AMP artışının sonucunda protein kinaz A fosforilasyonu azalmaz. Bunu direkt eleyebilirsin. Diğer şıklara bakalım. Miyozin fosfataz aktivitesi artar. Miyozin fosfataz miyozinin üzerindeki fosforları sökerek miyozini inaktif hale getirir ve gevşeme ile ilgilidir. Bu bir gevşeme şıkkıdır. Şu diğer 3 şık kasılma ile ilgili. Diyor ki miyozin hafif zincir kinazın kalsiyum kalmodüline olan ilgisi bu kasılma ile ilgili. Sitoplazmada kalsiyum artması kasılma ile ilgili. Depolarizasyon olması kasılma ile ilgili. Şıklardan bu şekilde yapılabiliyor olsa da soruyu yapamadıysanız size başka bir şey söyleyeyim. Soruda aslında şöyle bir handikap var ve bu yüzden itiraz edilebilir, iptal edilebilir. Nedir o handikap? Siklik AMP'nin artışı düz kasta gevşeme ile ilgili. Ama soru kökünde ne diyor? Düz kas kasılmasında rol alan ikincil habercilerden siklik AMP'nin artışı. Düz kas kasılmasında rol almıyor. Düz kas kasılma gevşeme mekanizmasında ya da gevşemesinde rol alıyor demesi gerekiyordu. Böyle küçük bir nüans, biraz gıcık da bir durum ama buradan soruya itiraz edilebilir. Biz gelelim 22. soruya. Tuzlu yedikten sonra ne olur? Hangisi olur, hangisi olmaz demiş. Çok güzel bir soru. İkincisi beni de çok mutlu eden bir soru. Çünkü daha TUS'tan bir gün önce çektiğim derste şu kutucuğumu özellikle adeta sınavda sormuş gibiler. Hemen dersimiz gelsin hatta. Bu arkadaşımız Aldosteron, Ali Desidero Suna'yı çok sever. Suna, Suna diye ölür biter. Ve hippileri hiç sevmez. Hidrojen ve potasyumu hiç sevmez. Hatta potasyum deyince bizim aklımıza gelecek ilk şey bizim bu ağır abimiz aldosteronumuz olacak. Ve aldosteronun etkisini biz potasyum düşüklüğü olarak görüyoruz. Aldosteron eşittir potasyum düşüklüğü. Buraya küçük güzel bir kutucuk koymuşuz. Sodyum alımı arttığında ne oluyor? Plazmada ve idrarda sodyum artıyor. ADH artıyor. Neden? Ozmolarite arttığı için, bunu düşürmek için ADH artıyor. Atrial natriüretik peptit atriumlardan salınıyor. Ben çok gerildim, şu sodyumu biraz atalım diyor. O da natriürez yaptırıyor. Bu natriürez, yani bu sodyumu atarken ADH artıp ne yapıyor? ADH suyu geri kana kazandırıyor. Ve renin ve aldosteron da azalıyor. 23. soru kahverengi yağ dokusunun özelliklerini soruyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bir tane şıkta sadece yeni doğanda bulunur diyor. Hemen videomuz gelsin. Görünüş de farklı. Öbürü tek bir yağ damlacıydı. Bu multiloküle. Mitokondrilerinde bunun özel bir şey var. Ne var? Termogenin var. O iç zarda besinler yakılıp proton gradiyenti yaratılırken eşleşme ayırıcı sayesinde burada ATP üretimi engelleniyor. Peki verimsiz bir sistemde ne olur? Isı açığa çıkar. Bu yağ dokuları Bebeklerin termoregülasyonunda görev alıyor. Aynı zamanda bizde de olsa çok güzel olmaz mı? Durduğumuz yerden çok güzel yağ yakmış oluruz, enerji harcamış oluruz. O yüzden de üzerine çalışmalar dönen, eğer bunu aktiflemeyi başarabilirsen de milyon dolarlar kazanabileceğin bir proje olmuş olur. Hemen bir tekrar edelim. Bunlar nerede var? Yeni doğanda var. Sırtta ve büyük damarların çevresinde var. 24. soruda beni çok sevindiren sorulardan tiroidin kardiyovasküler sistemdeki etkilerini sormuş. Ve orada kritik olan şey de diastolik kan basıncını tiroid ne yapar? Ve yukarıda verdikleri de kalp debisini arttırdığını bilirsin. Sodyum potasyum ATPazı aktive ettiğini bilirsin. Peki diastolik kan basıncına tiroid ne yapar? Hemen ders videom gelsin. Tiroid hormonunun genel etkileri ne? Kardiyak output artıyor. Kan hacmi artıyor. Periferik damar direnci azalıyor. Ne demek bu? Tansiyonun böyle sistoliğini yükseltecek şeyler yapıyorsun. Periferik direnç azalınca da diastolün de iyice düşeceği şeyler yapıyorsun. Sonuç olarak ne oluyor? Nabız basıncı artıyor. 25. soruyu aslında bir fizyolog gözüyle bakarsan gıcık sevmediğimiz bir ezber sorusu. Sempatik sinir sisteminin reseptör organ eşleşmesini sormuş. Hangisi doğrudur demiş. Bir tane vardı. O da mesanede beta 2. Ben niye uğraşıyorum ki ya? Video gelsin. Mesaneye geldim. Mesaneyi iki şekilde düşün. Yine bir genel idrar depolama olayı. Eğer ben savaşacaksam işemeye zamanım yok. Genel mesaneyi sempatikle gevşetirim. Sfinkterleri, trigonları kasarım. Parasempatikte de tam tersini yaparım. 26. soru klasik elektrofizyolojiden sevdiğimiz basit bir soru. Vallahi bunu ben çözesim geldi. Bir tane de ben soru çözeyim. Videoda var ama. Zarın geçirgenliği hangisine artarsa IPSP ile sonuçlanır. İnhibitör etki olur diyor. Sodyuma geçirgenlik artarsa sodyum dışarıda fazla içeriye girer. İçerisi pozitif olur. IPSP olmaz. Klor geçirgenliği artarsa klor içeriye girecektir. İçerisi daha negatif olacağı için IPSP yapar. Kalsiyum geçirgenliği artarsa kalsiyum içeriye girecektir. Yani çok giremez de işte içerisi pozitif olur. IPSP yapmaz. Potasyum geçirgenliği artarsa potasyum dışarıya çıkacaktır. Pozitif yük kaybeder hücre içi. Hücre içi daha negatif olur. O da IPSP yapar. Klor ve potasyum olacaktı sorunun cevabı. Bir de EPSP, IPSP olayı var. O ne? Eğer bir zara kanal yerleştirdim. Hiç dışarıda potasyum arttı falan demiyorum. Kanal yerleştirdim. Geçirgenliği arttırdım, azalttım. Kloru içeriye soktum. İçerisi negatifleşti. Daha da negatife gittim. Uyarılabilmeyi zorlaştırdım ve IPSP yaptım. 27. soru glossofaringeal sinirle taşınan solunumla ilgili kemoreseptörü soruyordu. Çok kolaydı. Videomuz gelsin. Şu benim yeşil yeşil olanlar Glomus cismi. İçinde de tip 1 hücresi kemoreseptör görevi görüyor. Ve yine 9. ve 10. sinirle ben buradan duyu alıyorum. 28. soruda hangisi vazodilatasyon yapar, hangisi yapmaz sorusuydu ki yapmaza da kalsiyumu vermiş. Dilate eden maddeler. Sen lokal kontrolden şunu hatırla. Eğer karbondioksit artarsa potasyum orada patlıyordu, hücre dışarıya çıkıyordu. Asidite, laktik asit artıyordu. Hidrojen artıyordu. ATP bitiyordu, adenozin artıyordu. Bunların hepsi damarı genişleten faktörler. Sorulara genel olarak baktığımızda evet soruları yakaladık, mutlu etti ama bir yandan da sorular o kadar da kaliteli değildi. Yani zoru çok zordu, kolayı da çok kolaydı, bir ayırt ediciliği yoktu. Benim çok içime sinmedi açıkçası, kişisel görüşüm bu. Bu soruları yakaladığımız dersler toplamda sadece 17 saat sürüyor. Kitap ve video dersler hakkındaki müjdeleri yakında vereceğim. Şu ana kadar hiçbir videomda böyle bir şey demedim ama takipte kalın. Görüşmek üzere.